Kolay gelsin. Ablamın durumu hakkında bilgi alacaktım.
Kan ve idrar örnekleri laboratuvarda, işlemde.
Peki bundan sonra ne yapmamız gerekiyor?
Sonuçların çıkıp çıkmadığını internetten kontrol edebilirsiniz. Biz tedbir amaçlı biraz daha burada tutacağız. Değerleri çıktığında da doktorlarımız değerlendirecektir. Bizler buradayız, merak etmeyin. Siz dışarıda da bekleyebilirsiniz. Serumu bittiğinde tekrardan değiştirmem gerekiyor serumunu. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Nilüfer, ben molaya çıkacağım. Sen bir şey ister misin?
Tuzlu bir şeyler alabilir misin? Helalleşiriz sonra.
Saçmalama. Kesin benim peşimde. O beni izlerken annemin odasına giremem ki. Bir şekilde ondan kurtulmam lazım.
Bundan sonra attığın her adımda nefesimi hissedeceksin Yasemin. Bunu sen istedin.
Sabahtan beri gölge gibi peşimde. Manyak mıdır nedir? Ben şimdi annemi nasıl göreceğim?
Yasemin. Hayırdır? Nereye böyle?
Ezgi sen sabahtan beri niye beni takip ediyorsun? Hayır anlamadığımı falan mı düşünüyorsun?
Ben kimseyi takip etmiyorum. Sorumlu bir hemşire olarak herkesin görevinde olup olmadığını, işini yapıp yapmadığını teyit ediyorum. Benim işim ya bu hani.
Ama öyle olmadığını ikimiz de iyi biliyoruz Ezgi. Sen daha çok benden sorumlu hemşireymişsin gibi davranıyorsun. Neyse sen bilirsin.
Tabii ki ben bileceğim.
O zaman şu an molada olduğumu da biliyorsundur. Sorumlu hemşire olarak. Ayrıca sen bu katın sorumlusu değilsin. Yani burada bana karışamazsın.
Hangi katın sorumlusu olduğumu gayet iyi biliyorum. Hastanedeki sorumlu hemşirelerden biriyim ve yönetmelik gayet açık. Yani gerekli gördüğüm yerde istediğim müdahalelerde bulunabilirim. Ayrıca ister mesai içinde olsun ister dışında görevli olmadığın katta bulunamazsın Yasemin. Yani bu katta bulunmaması gereken biri varsa o da sensin bence. İstersen bu kattan sorumlu hemşireyi çağıralım. Ne dersin?
Yani kimseyi böyle şeylerle meşgul etmenin manası yok. Ha, çok merak ediyorsan söyleyeyim. Mavi kod verilen hastanın durumunu merak etmiştim.
Merak etmiyorum.
Kendisinin kimsesi yok. Ben de başından beri ilgileniyorum ki bu yeni bir bilgi değil. Hemşireler, Şengül Hanım, hatta Ümit Hoca bile biliyor.
Olabilir. Yani biz de takip ediyoruz hastanın durumunu. Merak ediyorsan bana sorabilirsin. Hastanın testleri devam ediyor ve durumu stabil. Yani bu kattaki hemşireler ilgileniyor zaten. Sen niye ilgileniyorsun ki şu an? Hadi sen kendi katına git. Hadi acile.
Yani daha molamın bitmesine çok var ama burada durup seninle tartışacağıma acilde mesai yapmayı tercih ederim.
Bundan böyle yapmaktan keyif aldığın ne varsa duvar gibi dikileceğim Yasemin. Her işine karışacağım. Seni zor duruma düşüreceğim. Düşürmezsem adım Ezgi değil.
Ya gölge gibi beni takip ediyor Şengül Hanım. Her yerde arkamda, buraya gelirken bile takip etti. Eminim buraya da siz burada olduğunuz için gelmemiştir.
Yaralı insan tehlikeli olur Yasemin. Öfkeli sana biliyorsun.
Biliyorum, biliyorum da ben annemi göremedim Şengül Hanım.
Sen hiç endişe etme. Benim gözüm sürekli annenin üstünde olacak. Ezgi şimdi çektiği aşk acısını unutabilmek için hedefine seni koymuş durumda. Kesinlikle bu çok yanlış. Ama sorumlu hemşirelerden biri olduğu için sınırı çok aşmadığı sürece müdahale etmem doğru olmaz.
Biliyorum.
Üstelik etik olarak baktığımızda doğru da söylüyor. Yani normalde senin o katta bir işin yok. Olmaman lazım. Hatta seni uyarmış. Eğer bir daha orada görecek olursa şikayet bile edebilir. Ben de sana yardımcı olmaya çalışırsam bu defa dikkat çekeriz. Hatta annen ifşa olabilir. O yüzden lütfen sabırlı ol. Ezgi'nin sana olan bu takıntısı da öfkesi de zamanla geçecektir.
Ya geçmezse Şengül Hanım? Annemi göremeyeceksem benim bu hastanede olmamın ne anlamı var ki?
Geçer. Emin ol geçer. Çünkü öfke öyle bir zehirdir ki en çok sahibine zarar verir. Hem sen hiç geçmeyen aşk acısı duydun mu? Acı çekiliyorken geçmeyecek zannedilir. Ama eni sonu geçer. O yüzden bu süre zarfında sen de Ezgi'ye karşı dikkatli ol. Meltem'e karşı da bir de o var.
Of Şengül Hanım, of. Biliyorum.
Nasıl uyuz oldu bir görsen. <laughs> Ya attığı her adımı takip ediyorum. E tabii eskisi gibi hastanede at koşturamıyor. Sorumlu hemşire ben değil miyim? O da biliyor bana karşı gelemeyeceğini.
Ezgi yeter artık. Bak bu sen değilsin. Gitgide Meltem'e benziyorsun. Farkında mısın?
Neredeyse Meltem'le kader ortağı sayılırız Zuhal. Yani ikimiz de sevdiğimizden olduk. Başka bir ortak noktamız daha var. Yasemin bu hastaneye gelmeden önce ikimiz de çok mutluyduk.
Hayır yani Yasemin senin hislerini bile bile gözünün önünde Kerem'le flört ediyor olsa anlayacağım bu öfkenin sebebini ama öyle bir şey de yok. Yani kız Burak'la birlikte. Kerem'i gözü görmüyor bile. Neden hala devam ediyorsun ki?
Ben kendi iç dünyamda Kerem'e olan aşkımla yaşayıp gidiyordum. Ya içimde belki diye bir umut vardı. Ama o gelince her şey alt üst oldu. Neden sadece bedel ödemek zorunda olan kişi ben oluyorum? O da çeksin cezasını.
Tüm bunlar Yasemin geldi diye olmadı ki Ezgi. Sen o fotoğrafı çektin diye oldu. Sen o fotoğrafı çekmeseydin Meltem görmeyecekti. Seni de köşeye sıkıştırmayacaktı. Hem belki de Yasemin'le Burak'ın ilişkisi çok farklı bir şekilde ortaya çıkacaktı. Meltem de sana bunları yapmamış olacaktı. Neden anlamıyorsun bunu bir türlü?
Ben o fotoğrafı çekene dek aşklarını ilan etselerdi o zaman. Bir bedel ödenecekse bunu yalnızca ben ödemeyeceğim. Yani Burak Hoca'ya üzülüyorum tabii ama bazen de kurunun yanında yaş yanar işte.
Ah Ezgi ah. Ne zaman akıllanacaksın sen?